Manisa'da skandalın perde arkasını bir kez daha konuşacağız. Farklı görüntülerle konuşacağız. Bugüne yansıyan görüntüler var. Devrim Zengi, Sezgin Gelmez, Mehmet İzmirlioğlu ve Savaş Öztürk gittiler. Takip ettiler, stada kadar gittiler. Yaşanan tüm gelişmeleri ekranlarınıza getireceğiz. Milyon dolarlık, euroluk Robin van Persie hastaneden sıra aldı dün akşam. O görüntüleri de ekranlarınıza getireceğiz ve Sağlık Bakanlığı bir açıklama yaptı. O açıklamayı ekranlarınıza getireceğiz. Sevgili seyirciler, olayın kahramanları, daha doğrusu tırnak içerisinde kahramanları diyelim, konuştular. Van Persie sakatlandıktan sonra yaşanan gelişmelerin perde arkası skandalı bir kez daha farklı görüntülerle ekranlarınıza getireceğiz. <clears throat> Ama öncelikli olarak Sayın Yusuf Namoğlu açıklamasını bir ekrana getirelim. Bugün kendisiyle bir telefon görüşmesi yaptım, sağ olsun, var olsun, kendisi kırmadı, telefonla konuştuk ve bu konuşma sırasında bazı konuların altını çizdik. Daha doğrusu söylenmesi gerekenleri söyledi. Merkez Hakem Komitesi Roberto Rosetti ile beraber yarından itibaren bugün toplanmaya başladılar. Yarından itibaren sevgili seyirciler hakemleri topluyor. Süper Lig hakemlerini topluyor. Mete Kalkavan yarın sabah dahil olacak. Yine Türkiye 1. Liginde diyelim. 1. Ligindeki takımların hakemlerin de burada olacağı haberleri geliyor. Ayrıntıları vereceğiz ama öncelikli olarak Sayın Yusuf Namoğlu ne demiş? Bir ekrana getirelim. Sevgili Serkan Dündaroğlu'ndan rica edeceğim. Onlar benim evladım. İyi olmaya çalışıyorum. Mete Kalkavan'la konuşmadım. Biz şu anda seminerdeyiz. Süper Lig ve 1. Lig hakemleri gelecek. Rosetti de gelecek. Seminerde son zamanlardaki sorunları ve hatalarımızı masaya yatıracağız. Bütün hakemlerle tek tek konuşacağım. Mete ile konuşmadım. Mete Kalkavan'la konuşmadım. Onlar benim evladım diyor. Çünkü onun bu hakkını seminere sakladım. Mete Kalkavan'ın bu hakkını seminere sakladım. Mete ile uzun uzun birebir konuşacağım. Gerekli önlemler alınacak. Her zaman olan şeyler ama Türk futbolunun menfaati için gerekli önlemleri alacağız. Sinan kardeşime, Ahmet kardeşime, Abdülkerim Hoca'ya, Rasim Ozan'a selamlarımı iletiyorum diyor Sayın Yusuf Namoğlu. Bir kez daha ekrana getirelim. Sevgili yönetmenimden rica edeyim. Sayın Yusuf Namoğlu ile yaptığımız telefonda bunları kullanabilir miyim dedim. Kullanabilirsin tabii dedi. Sayın Başkan çok teşekkür ederim. Çok bir şeyler yapmaya çalışıyor gerçekten. Durumun farkında, sıkıntının farkında ve Türk futbolu için bir şeyleri yapmak istiyoruz. Bu bizim görevimiz diyor Sayın Başkan. Onlar benim evladım, iyi olmaya çalışıyorum. Mete Kalkavan'la konuşmadım. Biz şu anda seminerdeyiz. Süper Lig ve 1. Lig hakemleri gelecek. Rosetti de gelecek. Seminerde son zamanlardaki sorunları ve hatalarımızı masaya yatıracağız. Bütün hakemlerle tek tek konuşacağım. Mete ile konuşmadım. Çünkü onun bu hakkını seminere sakladım. Mete ile uzun uzun birebir konuşacağım. Gerekli önlemler alınacak, her zaman olan şeyler ama Türk futbolunun menfaati için gerekli önlemleri alacağız. Sinan kardeşime, Ahmet kardeşime, Abdülkerim Hoca'ya ve Rasim Ozan'a selamlarımızı iletiyoruz. Dedi Sayın Yusuf Namoğlu Ahmet Hocam.
Aleykümselam.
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 Hocam şöyle yapalım mı?
Evet.
Bu konuşmadan önce bir gidelim mi? Riva'ya gidelim mi? Riva'da şu anda kamptalar.
Tabii.
Sevgili Sezgin Gelmez orada. Sezgin Gelmez orada. Hakemler gelmeye başladılar. Durum nasıl? Neler gördü orada sevgili Sezgin Gelmez? İçeri girebiliyorlar mı? Bakalım Mete Kalkavan gelmiş mi? Yarın sabah geleceği yönünde bir haber gelmişti bize. Cüneyt Çakır gelmiş mi? Diğer hakemler gelmiş mi?
Sezgin demin burada ne çabuk gitti ya.
Sezgin Riva'da.
Ya Ertem nasıl bir adamsın sen ya? Adam daha Sezgin'i ben ya demin buradayım.
Bu uçan halısı falan mı var? Bu uçan halıyla mı gidiyor bu ya?
Buradaydı, hakikaten mi gitti ya?
Uçan halı.
Vallahi. Burada değil mi akşam?
Alaaddin.
Tabii tabii.
Geldi.
Sezgin bugün burada 5 dakika sonra her yerde olabilir.
Allah Allah.
Sezgin nasıl senin sırtını omzunu
Müthiş bir adam ya.
Daha sonra hala sakatım.
kırıyordu değil mi Kıbrıs'ta?
Geliyor mu arkadaşlar?
Sezgin deyince aklıma hep o sahne geliyor biliyor musun?
Vallahi bravo.
Başka hiçbir şey gelmiyor Sezgin.
Evet. Hocam nasıl değerlendiriyorsun Sayın Başkan'ın açıklamalarını? Kendisine çok da teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Şimdi zaten bu durumlarda kim olursa olsun MHK Başkanı, bu ben de dahil.
2 gündür konuşmamış Mete Kalkavan'la.
Şimdi çok doğal. Çok doğal. Mete maçtan sonra eve geldi. Yaşadık bunları hepimiz. Baktı, korkunç bir infial var. O gece çok zor geçer. Yemek bile yiyemezsin. Sabaha kadar uyuyamazsın. Sabah gazeteleri almak istemezsin. Çünkü ananı ağlatmışlardır. Yaşadım için 20 sene yaşadım bunu. Arkasından ben bu hataları nerede yaptım? Tekrar söylüyorum. Mete asla ve asla kötü karakterli, ahlaksız bir adam değil. Kafasında tilki falan dolaşmıyor. Mete de çok ciddi anlamda o maçta kötü olmasının iki temel nedeni var. Eğer konsantre olmazsan bazı şeylere, maça tam konsantrasyonunu sağlayamazsan penaltıyı da görürsün görmezsin, kırmızı kartla görürsün, hafifletirsin. Ben inanmıyorum ki Mete'nin Beşiktaş'ı kazandırmak amacıyla bunlar, yani benzeri olsa da yapabilirdi. Ama Mete, şunu kabul etmek lazım. Eğer bu maçı Avrupa'da yönetseydi Ivan Bebek'ten beter yaparlardı. Bak, Ivan Bebek klasman düştü.
Para.
Şimdi ancak böyle işte böyle bir manasız tuhaf maçları yönetiyordu. Halbuki bu adam Şampiyonlar Ligi maçları yöneten tipte bir adamdı. Belki de bir yarı final falan yönetecekti.
Doğru.
Evet. Ivan Bebek deyip geçmeyin. O dakikaya kadar. Verdi yanlış penaltıyı. Attı abuk subuk adamları.
Hocam peki bir şey söyleyeceğim sana.
Ne?
Şimdi mesela eve gitti üzüldü diyoruz ya mesela.
Evet.
Tabii üzülmüştür. İnsan evladı.
Çok üzülmüştür Sinan.
Bir şey söyleyeceğim sana. Acaba diyor mudur yani? Hayır ben hata yapmadım. Bana göre kırmızı değil düşüncesinde midir? Yoksa yani şimdi sahada bu adam çocuk pozisyonu gördü.
Bak ben yaşadım bunu.
Değil mi hocam?
Hayatımda
Anladın mı yani?
Şimdi o pozisyonla ilgili kısa bir şey söyleyeyim mi hocam?
Hakem. O psikolojiye girmiş midir yani?
Bak bir şey söyleyeyim. Bir dakika.
Hayır ben haklıyım kardeşim mi diyordur?
Hayır hayır. Sinan. Şöyle söyleyeyim. Televizyonda bunu defalarca ağır çekimde görünce hata yaptığını anlamıştır.
Anlamıştır.
Fakat maç içinde onu anlayabiliyorum. Quaresma orada çalım yaparken kramponun altından topu kaçırıyor. Tamam mı hocam? Canavlili de alayım derken acımasız bir şekilde adamın ayağına basıyor.
basıyor.
Hakem orada dikkat ettiyseniz Yusuf Erdoğan yerdeyken sarı kart bile çıkarmayacak şey.
Evet.
Çıkarmıyor. Bak Mete Kalkan'ın sarı kart verme niyeti bile yok. Ne zaman adam kalkıp çocuk tekmelini atıp kendini kenara atıp bir daha yere atınca bari bir sarı kart çıkarayım herhalde bir şey var diyor.
Aa.
İlkinde o pozisyonu istemeden olmuş gibi algıladı Mete Kalkavan. Anlatabiliyor muyum? Yani kazayla basmış gibi algıladı. Sonra eve gidince tabii bakmıştır ağır çekimde. Ulan yanıldım ben, bu kasti basmış. Hocam bak oradaki düşüncesini söylüyorum Mete Kalkavan'ın.
Anladım. Ben şimdi sana çok önemli bir sinyal vereceğim.
Yani televizyonda gelip evde maçı seyredene kadar o doğru yaptığını düşünüyordur.
Anlatıyorum. Şimdi bak, şimdi bunu
Bak anladın mı hocam?
İşte bak benim söylediğim işte.
Türk halkının anlayabilmesi için, futbol sever anlayabilmesi için onlara bir taktik vereyim.
Öyle düşünüyordur. Kart bile vermeyecekti yoksa.
Bir maç düşünün. <coughs> Bir maç düşünün. Yanınızda anneniz, babanız, arkadaşınız var. Hem sohbet ediyorsunuz hem maç izliyorsunuz. Evet. Bir de inanılmaz şekilde yoğun maç izliyorsunuz.
Hocam özür dilerim. Hakemler geliyor şu anda. Ne olur unutmayın sözünüzü. Konuyu da unutmayın.
İnanılmaz, böyle minibüsle mi geliyor?
Sezgin Gelmez'e girelim. Evet tabii tabii. Sezgin Gelmez'e gidelim. Sezgin Gelmez, seni dinliyoruz şu anda Riva'dasın.
Ertem Şener, evet Riva'dayım. Hani belki Riva'da gecenin bu saatinde ne alaka diye soranlar olabilir mutlaka. Şu alaka, MHK adeta olağanüstü hal ilan etti ve tüm Süper Lig hakemleri, Birinci Lig hakemlerini Riva'da topladı. Sadece bir istisna hariç Mete Kalkavan gelmedi. Onun dışındaki tüm hakemler Türkiye Futbol Federasyonu'nun Riva tesisindeler ve orada toplandılar. Neden toplandılar? 3 gün boyunca burada seminer var. 3 gün boyunca hakemlere gerek MHK Başkanı gerekse onların antrenörü Roberto Rosetti ders verecek. Bu geride kalan haftalarda, ligde geride kalan haftalarda yapılan hatalar gösterilecek ve onlara bir ders verilecek. Yusuf Namoğlu'dan bahsetmek istiyorum ben. MHK Başkanı Sayın Yusuf Namoğlu önce hakemlere genel bir konuşma yapacak ve orada hakemlerle ilgili fazla moral bozucu olmayan sözler söyleyecek. Ama ondan sonra kalan 2 günde Yusuf Namoğlu tek tek hakemlerle birebir görüşecek ve o görüşmelerde yaptıkları hataları en ince noktalarına kadar hakemlere anlatacak. Tabii burada hedefte demeyeyim ama çok fazla görüşeceği iki isim var. Bunlardan biri Mete Kalkavan, diğeri de Fırat Aydınus olacak. Kameraman arkadaşım Atacan Gözlüklü şu anda tesislerin giriş kapısını gösteriyor. Burada bir hareketlilik yok. Biraz önce giren bir servis minibüsü vardı. Onu gördünüz sanıyorum. Hakemler havaalanından ya da İstanbul'da belirttikleri noktalardan Türkiye Futbol Federasyonu'nun servis araçlarıyla buraya getiriliyor. Arabasıyla gelen, özel aracıyla gelen fazla hakem yok. Onlar geldiler ve 3 gün boyunca da burada kalacaklar.
Getirmiş bir sorsan istersen servise.
Şunu belirtmek istiyorum. Bazı hakemlerimizle telefonla
Mete Kalkavan da en son çünkü. Neyse gitti.
Daha sonra gitti. Mete Kalkavan'ın ben yarın sabah geleceğini biliyorum. Mete Kalkavan demişken hemen biraz önce konuşmaları da, programdaki konuşmaları da dinledim. Evet, morali çok bozuk Mete Hoca'nın. Cep telefonundan da bir kere aradım bundan bir saat kadar önce. Telefonu hani meşgul çalmıyor, arayıp kapatma gibi bir durum yok. Otomatik olarak meşgule düşüyor Mete Hoca'nın telefonu. Yani Mete Hoca kullandığı telefonla şu anda hemen hemen hiç kimseyle görüşmüyor. Kendini dünyaya kapatmış durumda. İşte 3 gün burada Yusuf Namoğlu diğer hakemlerle birlikte konuşarak belki de yeniden dünyaya gelecek, moral bulacak. Ertem Şener, görüştüğüm hakemler dedim, telefonla görüşme imkanı buldum hakemlerde. Moralleri çok bozuk. Neden diye sorarsanız bu yabancı hakem konusu onları inanılmaz derecede rahatsız ediyor. Bunların konuşulması, gündeme gelmesi son derece rahatsız ediyor ve isim tabii ki vermeyeceğim ama yine konuştuğumuz hakemlerden gelen ortak bir görüş olarak da şunu söylemek istiyorum. Hani Türkiye'de futbolda, sporda tek sorun bizim sorunumuz mu? Evet, hata yapıyoruz biz. Hatalarımız oluyor. Bunları en aza indirgemek için çalışıyoruz ama futbolun, sporun en büyük sorunu biz değiliz. Bu ortak görüşleri var ve bunu da hakemler Yusuf Namoğlu ile görüşmelerinde Yusuf Hoca'ya, Yusuf Başkan'a da söyleyecekler. Ertem Şener, buradan ben bir bilgi daha vermek istiyorum size. Belki de bir son dakika bilgisi bu. Genç hakemimizdi. Dün Akhisar Belediye Fenerbahçe maçını yönetti. Belki tepki gösterildi ama genel ortak görüş çok iyi bir maç yönettiği şeklindeydi. Yakında derbide yönetebileceği şeklindeydi. Halil Umut Meler'den bahsediyorum. 2017 yılında ama öyle çok uzak aylarda değil, Ocak ayında, bundan 3 ay sonra FIFA kokartı takacağı belirtildi genç hakemimizin. Ona da şimdiden bu haberi ben spor kamuoyuyla paylaşayım ve ona da buradan beyaz spor olarak, beyaz futbol olarak, derin futbol olarak başarılar dileyim Ertem Şener.
Sevgili Devrim Zengi'ye ve Atacan Gözlüklü'ye çok teşekkür ediyorum. Merkez Hakem Komitesi olağanüstü topladı hakemleri. Seminer veriyor. Roberto Rosetti de geliyor. Sayın Başkan Yusuf Namoğlu böyle bir karar aldı. Birinci Lig hakemleri ve Süper Lig hakemleri, FIFA hakemleri hepsi orada olacaklar. Sezgin Gelmez'in hakemlerle yaptığı görüşmede, bazı hakemlerle yaptığı görüşmede hata yapıyoruz ama futboldaki tek sorun biz miyiz şeklindeki cümlesi gerçekten çok önemli. Mete Kalkavan'la yarın sabah birebir görüşecek Sayın Başkan. Aynı zamanda Sinan abi, Halil Umut Meler FIFA kokartı takıyor. 2017 Ocağı'ndan itibaren hata yapıyoruz ama tek sorun biz miyiz? Bir de nereden çıktı bu seminer bir anda?
Ya Ertem, bunlar tamamen şey, olağanüstü durumlarda mesela nasıl olur mesela bir kulüp kötü gider. Hemen olağanüstü toplantı olur. Olağanüstü yönetim toplantısı olur ya. Aynı öyle bir şey. Bu çok şey değil. Bir, yabancı hakem olmaz. Bunu Türk hakemlerimiz aklarından çıkarsınlar bir.
Tabii canım olmaz.
Sen istemiyorsun değil mi Sinan abi?
Ben zaten istemiyorum ayrı. Türk hakemlerimiz istemez. Ama şimdi hakemlerimiz diyor ki yalnız hata bizde mi? Hayır, yalnız sizde değil. Ama büyük çoğunlukta sizde. Çünkü böyle çok ölümcül, çok kolay hatalar yaparsan, bakın bu tamamıyla bu değil yani. Geçen hafta Fırat Aydınus'un, Bülent Yıldırım'ın, yani tamamıyla bir tane Mete Kalkavan yaptı. Bu bir zincirleme oldu. Ne oldu? Bir anda patladı, bir volkan gibi patladı.
Tabii. Arka arkaya.
Yani arka arkaya geldiği için. Ama burada her şey zincirleme. Şimdi bu hakem hataları çok bariz olmazsa, bakın bu hakem hata. Bir de en önemli şey ne biliyor musun? Hakemlerimizi takım tutuyor, şu takımı kayırıyor gibi fişledik.
Hı hı.
Bak en büyük hatamız bu. Belki hatamız değil, yani gerçeği belki de odur veya kamuoyu öyle yönlendiriyor veya öyle görmek istiyor. Tamamıyla böyle olduğu için ne oluyor? Yapılan hatalar bu sefer yapıştırılıyor. Aa diyorlar, zaten demiştik. Onun için bir, hakemlerimiz bu şekilde bariz net hatalar yaptığı zaman ne oluyor? Kulüp başkanlarına, yöneticilerine bu sefer ne oluyor? Söz hakkı çıkıyor. Diyor ki ne oluyor?
Açıklamayı Sinan abinin yanına koyun.
Söz hakkı doğuyor. Ne yapıyorlar? Eleştiriyor ve taraftara çıkıyor. Maalesef de bu sosyal medya enteresan bir şekilde yönlendiriyor. Sosyal medya her şeyi siyaseti de yönlendirdiği gibi futbolda maalesef de yönlendiriyor. Dolayısıyla hakemlerimiz az hata yaparlarsa, ama en gerçeği nedir biliyor musun arkadaşlar? Hakemlerimize ne kadar inanıyor Türk seyircisi? Bakın Türk futbol seyircisi hakemlerimize ne kadar inanıyor? Bu önemli. Bir anket yapalım arkadaşlar istiyorsanız. Bakın Ertemciğim bir anket yap.
Yapalım Sinan abi. Söyleyin.
Çok önemli bir anket bu. Buradan bütün Türk halkını söylüyorum. Hakemlerimize güveniyor musunuz? Bakın hakemlerimize Fenerbahçe'si, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Bursa bütün herkesi kapsayan hakemlerimize güveniyoruz. Hakemlerimize önce güvenelim. Ama bu kadar net, bariz, ben hocaya demin onu söyledim. Sordum. Bak Apo da ona hemen ilişkili bir şey söyledi. Çok güzel devamını getirdi. Şunu söylüyorum. Şimdi herkes infial yarattık. Dedik ki böyle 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 Mete Kalkavan eve gittiği zaman ben de futbolcuyken çok gol kaçırırsın veya kötü oynarsın. Çok üzülürsün. Ama bilirsin kötü oynadığını. Üzülürsün. Şimdi Mete Kalkavan acaba hata yaptığına kendini emin hemfikir mi? Evet ben burada hata yaptım diyor mu? Eğer Atiba'nın pozisyonunu mesela diyor mu penaltıydı veya Quaresma'nın oynayanı bana göre hata yaptı. Türkiye'ye göre hata yaptı belki.
Sinan bak nasıl oluyor?
Ama hocam bak bir bağlıyorum, hemen veriyorum.
Uygulama bak, uygulama nasıl oluyor? Ha. Ama eve gitmeden önce biliyor ne yaptığını artık.
Ha hocam ben işte ay bir yere geleceğim.
Hayır, bilmese bile gösteriyorlar ona.
Ha tamam işte. Ben de diyorum ki hocam, ben de tamam çok güzel söylüyorum ki mesela diyecek çıkacak hakem şunu söyleyecek veya MHK. Yusuf abi şunu açıklayacak.
Özür dileriz. Şu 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 pozisyonlarda hata yapılmıştır. Bakın ancak bu kamuoyunun vicdanını rahatlatır. Nasıl çıktı Fikret Orman Aslan gibi? Evet. Pozisyon kırmızıdır.
Evet.
Atiba'nın pozisyonu görmedi, görse verirdi, bilmem ne veya gördü görmedi. Bunu dedi. Aynı şekilde MHK'de bu kamu vicdanını doğru yöne. Şimdi herkes boşlukta. Onun için acaba şimdi Mete Kalkavan kendine göre hayır kardeşim ben hata yapmadım. Sen şimdi ne diyorsun hocam?
Neye?
Alpay pozisyonuna yine olsa yine veririm diyorsun değil mi?
Bak başka bir şey söyleyeyim. Bir kere hayatımda bunu yaşadım.
Bak verir misin?
Bir dakika anlatayım.
Verir misin?
Herkesin bana bu veya Beyaz Ahmet Çakar.
Bir dakika verir misin diye soruyorum.
Tabii. Ama bir şeyi vermem.
Heh, bak ama kamuoyu ne diyor?
Bir şeyi vermem. Bir şeyi vermem. Maç bitti. Yıl 1997. Bu Vahap Beyaz Ahmet Çakar bilmem nesin Galatasaray şarkısının bestesinin sıfır noktasıdır.
Evet. Evet. Evet.
Namusum, şerefim üzerine. Maçı Alpay'ı bana mı diyorsun kardeş?
Hoca bir şey anlatıyor. Yok yok, o bir şey işte, bir haber geldi ona bak.
Yok. He. Alpay'ın pozisyonu yine olsun 50 bin defa veririm. Ama orada ben Amokachi'yi haklı attım zannettim. Fakat eve geldim, ikinci sarı kartı yanlış verdiğimi gördüm. İlk defa eğer eve geldiğimde gördüm. Fakat Mete'ye şöyle yapıyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musun? Gözlemci geliyor, Mete diyor. Şu Quaresma'nın pozisyonu bilgisayarı açıyorlar. Quaresma'nın pozisyonu ne diyorsun? Mete böyle yapıyor. Kırmızı olmalıydı. Buradan büyük bir not gitti. Atiba'nın penaltı pozisyonunu gösteriyor gözlem. Bak diyor açık çekiliyor. Bu da penaltı.
Kaçırmış. Evet.
Bir tane iki tane büyük hata. Sonucu etkili hata yaptın mı hakemlik gider dese çok büyük yara alır. Şimdi eve geldiği bak. Şimdi bak Yusuf Namoğlu'nun başka bir yerden geleceğim. Allah korusun bir yerde bir bomba patlıyor. Devlet erkanı ne diyor? Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, İçişleri Bakanımız terörle mücadelemiz sonuna kadar devam.
Evet.
Başka bir şey söyleyemezsin. Söyleyemezsin. Bu vatandaşın moralini yüksek tutmak için ancak bunu söylersin.
Doğru.
Mesela bununla ilgili Türkiye'de 50 defa patlamışsa canlı bomba, Allah bir daha beterinden korusun.
Doğru.
Haklı olarak dünyanın her yerinde. Bu Sarkozy de öyle söylüyor. Terörle, Sarkozy diyorum, Hollanda, Fransa Devlet Başkanı
Hollanda.
Evet.
ne diyor? Terörle mücadelemiz sürecek. Devletler başka bir şey söyleyemez. Şu anda da Yusuf Namoğlu'nun söyleyebileceği ancak bu kadar.
Hocam ama bir dakika.
Ama büyük bir yanlış yapıyorlar şu anda.
Bak daha önce açıklanıyordu bunlar.
Hakemleri toplamak büyük bir hatadır.
Hatırladın mı? Ufuk Özerten zamanı çıkıyordu Ufuk Özerten.
He?
Hatırlayın bir dönem hatırlıyorum.
He?
Pazartesi günleri, salı günleri çıkıyordu, anlatıyordu.
Bunu Zekeriya Alp de yapıyordu.
Bakın Zekeriya abi de yapıyordu. Bakın bu çok hocam ayrı bir şey bu. Bakın şimdi bu hocam ama
Olmaz. Sinan niye? Bak şimdi bu Yusuf Namoğlu çıktı.
Bence bu çok şeffaf bir durum.
hocam hatasını da bilecek ya.
Bir söyleyeyim sana. Söyleyeyim.
Ve kamuoyu da bilecek şimdi.
Açıklamayı ortaya koyun arkadaşlar.
Yusuf Namoğlu çıktı dedi ki.
Pardon hocam bak çok bitireceğim bak. Hocam şu bu sefer diyor ki mesela çoğu Beşiktaşlı mesela arkadaş diyor ki abi bana göre kırmızı değil diyor. Ötekine geliyorsun diyor ki penaltı değil diyor mesela bazısı.
Tamam.
Bazısı diyor ki hayır. Ama birinci net ağız çıkıp doğruyu açıklarsa
Sinan bak sana bir şey söyleyeceğim.
Yusuf Namoğlu, hayır abi yarın sabah
Ben yine tatmin olmam abi. Ben taraftarım, niye
Ben
çıktı Yusuf
tatmin Ben
olurum.
Namoğlu dedi ki bir dakika ya Mete şurada şuradan.
olmam abi. Ben olmam. Ben olmam.
Ya bir dakika ya
Ben taraftarım.
Açıklama yapıyorsan
kaçırdığınız bir şey var.
Ben niye tatmin olacağım
Ertem.
Kaçırdınız.
ki?
O zaman diyecek ki Karabük takımı. Geçen hafta Başakşehir'le oynarken benim aleyhime verilen penaltıyı da çık konuş.
Şimdi benim o anketi koysanıza.
Ondan sonra Karagümrük takımı diyecek ki ya beni de Göztepe maçında, kupa maçında yaktılar.
Evet. Evet. Tabii. Geliyor bana.
Böyle bir şey olmadı da hani mesela diyorum.
Geçen hafta Karşıyaka maçına mesela neler olmuş?
Ha. Bir dakika.
Ama hocam arka arkaya olması bunların
Karşıyaka Aydın maçı.
Abi olmaz.
birikmesinden sonra
Neler geliyor?
Olmaz.
Oluyor abi.
bu çok iyi niyet anlamına gelmiyor mu?
Optikler. Abi o zaman bir kere bu işi açtın mı? Her takım sende. Türk futbolundaki her takım. Hele hele mutlak bütün Süper Lig takımları. Ey Sayın Namoğlu çık. Bizim de 38. dakikada verilmeyen penaltımız var. Konuş derler.
Ama hepsiyle konuşacak hocam.
Hocam açıklayacak, ufak ufak hataları açıklayacaksın.
Bak açıklamada diyor ki sadece Mete Kalkavan'la konuşacağım demiyor ki. Bütün hakemlerle tek tek konuşacağım.
Ertemciğim.
Yusuf abi konuşsan ne değişecek?
Hatta birincilik hakemlerini de çağırıyor hocam.
Hocam bak bir şey söyleyeceğim. Hocam birincilik Yusuf abi açıklar. İkinci ligi kim yardımcısı Mehmet'in Tokat var.
Evet.
Üçüncüyü o. Amatörü herkes aç. Abi herkes bakın kafasında bak inan diyorum başka türlü önünü alamasın. Kamu
Flu pozisyon ne
Sinan abi sana çok tuhaf bir şey söyleyeceğim.
vicdanı rahatlıkla Ha.
yapacaksın?
Anket başlattın ya şu anda hocam.
Flu bir şey.
Size yemin ediyorum bir tane evet yok.
Bir veremiyorsun anket.
Bak Tarhan Bora hayır diyor.
Bak.
Emrah Çalp hayır diyor. Çağatay Çetin hayır diyor. Osman Ünal'dı. Nasıl güvenelim ki hayır diyor.
Tahran Bora bizim Tahran Bora ama.
Halil Zavrak hayır diyor. Kaan Çulçuoğlu evet Tarhan Bora bizim Tarhan Bora selamlar.
Bizim Tahran. Selam Tahran'a da.
Eren Görgülü hayır diyor. Anti mantık hayır diyor. Osman Uruç hakemlerin hiçbirisine güvenmiyoruz. Ünal Arı hayır diyor.
En önemlisi bu işte hocam.
Sidar Salbaş hayır diyor. Mevlüt Kaya soru şu olmalı. <laughs> Yani İstanbul'da ayrım yapmayın arkadaşlar.
Ne?
Gerek yok böyle bir şey.
Genel arkadaş, genel bu.
Mevlüt Kaya yine de hayır diyor.